Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut'ta ihracat faturası düzenleme ve gönderme işlemidir. Önceki videolarımızda e-fatura düzenleme ve gönderme konusu detaylıca anlatılmıştır. Eğer izlemediyseniz öncelikle o videoları izlemelisiniz. İhracat faturası, yurt dışına yapılan satışlar için düzenlenen bir fatura türüdür. İlgili mevzuat gereği, ihracat faturalarında katma değer vergisi istisnası uygulanır. Bu bilgilerden sonra yeni bir fatura kaydı oluşturmak için, fatura menüsü altındaki yeni fatura seçeneğine tıklıyoruz ve fatura kayıt sayfasına ulaşıyoruz. İlk olarak fatura türü alanından, satış faturası ihracat seçeneğini seçiyoruz. Bu işlemden sonra, stok alanına kırmızı renkte, istisna sütunu ile ihracat bilgilerinin sütunları eklenir. Ardından faturanın düzenleneceği müşteri hesabını seçiyoruz. Müşterimiz yurt dışı müşterisi olacağı için, vergi numarasına göre yapılan sorgulamada e-arşiv kayıtlı olduğu mesajı dönecektir. Bu mesajı dikkate almamalıyız. Çünkü ihracat faturaları sadece e-fatura olarak düzenlenebilir ve fatura senaryosu da ihracat olmalıdır. E-fatura sekmesinden kontrol ettiğimde belge türünün e-fatura, senaryosunun da ihracat olarak program tarafından düzenlendiğini görüyoruz. Şimdi ise faturaya ait diğer standart bilgileri de sırayla düzenliyoruz. Yurt dışı faturası olduğu için faturanın para birimini Türk lirası dışında farklı bir döviz türü seçelim ve döviz kurunu düzenleyelim. Ardından stokları faturaya sırasıyla ekliyoruz. Eklenen stokların miktar, fiyat, katma değer vergisi, iskonto gibi değerlerini kontrol ediyoruz. Stokların katma değer vergisi oranını sıfır yapıyoruz. Bu işlemlerden sonra, istisna alanına fareyle tıklayarak istisna listesine ulaşıyoruz. Açılan listeden üç yüz bir nolu istisna maddesini seçiyoruz. Bu işlem ile birlikte stok satırına istisna maddesinin kodu ekleniyor. Sağ tarafa eklenen diğer sütunları da sırayla dolduruyoruz. Teslimat alanından, ihracatı yapılan ürünlerin teslimat türünü seçiyoruz. Kap cinsi alanından, stokların sevk edilirken yerleştirildikleri kapların cinsini seçiyoruz. Kap miktarı alanından, kapların miktarını giriyoruz. Gönderim yolu alanından, sevkin hangi yoldan yapıldığını seçiyoruz. G T I P numarasına, stoğun on iki haneli G T I P numarasını giriyoruz. G T I P numarası sadece rakamlardan oluşmalı ve boşluksuz olarak on iki haneli yazılmalıdır.
Ürünlerin ihraç edildiği ülkeyi ve şehri giriyoruz. Bu bilgileri faturada bulunan her satır için eksiksiz olarak doldurmalıyız. İlk satıra girdiğimiz bu bilgileri alttaki diğer satırlara kopyalamak istersek, üstte bulunan kopyala butonu ile kopyalayabiliriz. Ancak dikkat etmemiz gereken konu, ürünlerin GTİP numaralarının farklı olabileceğidir. Kopyalama işleminden sonra her ürünün GTİP numarasının doğru girildiğini kontrol etmeliyiz. Bu işlemlerden sonra faturayı kayıt ediyoruz. Fatura alt toplamını kontrol ettiğimizde, katma değer vergisi toplamının sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi ise tekrar sayfanın üst bölümünde bulunan e-fatura başlıklı yan sekmeye geçiyoruz. İhracat faturalarında belge türü e-fatura, senaryonun ise ihracat olması gerektiğini belirtmiştik. Buradaki diğer alanlarda bir düzenleme yaparsak, faturayı göndermeden önce tekrar kayıt etmeliyiz. Tüm bu işlemlerden sonra faturayı göndermeden önce ön izleme yaparak son kez kontrol ediyoruz. Açılan ön izleme sayfasında faturanın taslak halini görüyoruz. Fatura satırlarına ihracat için girdiğimiz bilgilerin eklendiğini görüyoruz. Faturanın alt bölümüne uygulanan istisna maddelerinin eklendiğini görüyoruz. Son kontrolleri de yaptıktan sonra ön izleme penceresini kapatıp, gönder butonu ile faturayı gönderiyoruz. Gönderim işlemi tamamlandıktan sonra faturanın resmileşmiş halini, fatura numarasını sağ kenarında bulunan butonlar ile görüntüleyebilir, yazdırabilir, P D F olarak indirebilir, e-posta veya WhatsApp ile paylaşabiliriz. İhracat faturaları, maliye tarafından, firmanızın anlaşmalı olduğu gümrük müşavirine gönderilmektedir. Faturada bir eksik veya hata olması durumunda, faturanın iptalini gümrük müşaviriniz yapabilir. Bu durumda gümrük müşavirinizden faturanın iptalini talep edebilirsiniz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Destek talepleriniz için programın başlık bölümünde yer alan destek merkezinden bize yazabilirsiniz.